Merhaba sevgili Öğretmence TV izleyenleri, vefalı dostlar, müzik dostları, edebiyat, kitap dostları, dostları, dostları. O kadar geniş kapsamlı ki bir Öğretmence TV'miz. Evet, her şey var. Her şey. Önce sevgi var, saygı var, her şey var. Mümkün olduğu kadar size, çünkü inancımıza göre, Müslümanlık inancına göre sadece maddiyat paylaşmak infak değil. Aynı zamanda bildiklerini, bilgilerini de sende kalmayıp etrafa dağıtmak, saçmak ki bir öğretmen olarak, 50 yıllık bir öğretmen olarak bundan haz duyuyorum. Şimdi de böyle videolarımla size bilgiler sunuyorum. Solfejler sunuyorum, kitaplar, edebi bilgiler sunuyorum, kitaplar tanıtıyorum. Biliyorsunuz zaten, söylememe de gerek yok. Şimdi bu videomu ben ayrılık şarkılarına Türk sanat müziğinde ayırdım. Ayrılık. Ayrılık ateşten bir kor. Evet. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı nice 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 kelamlar, sözler. Burada benim vurgulamak istediğim, ayrıldıktan sonraki pişmanlıklara kale almam. Bir insana sevgiye değeri o kişi hayattayken vermek lazım. O kişi senin kıymetlinse ona hayattayken gerekli değeri vereceksin. Ondan sonra arkasından ağlamışsın, üzülmüşsün, pişman olmuşsun. Neye yarar, kime yarar? O acı anılar kaldıktan sonra. O yüzden kırmayalım. Sevdiklerimizi kırmayalım. Üzmeyelim. Çünkü canlıyız madem. Bırakın bizleri, insanları, her canlının bir ölümü var. Diyelim ve şarkılarımıza geçelim biz. Şarkı terapimize geçelim. Evet. Ne o bensiz edebilir, ne temelli gidebilir. Ben de bunu öyle bilir. Alev alev çerağız biz, alev alev çerağız biz. Ayrılsak da beraberiz, ayrılsak da beraberiz. Ayrılmalıyız artık, Gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz güllerden. <clears throat> Ayrılık yaman kelime, benzetmek olmaz ölüme. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Günlerdir içime çöktü ayrılık. Seni çılgın gibi sevdim, uğruna ömrümü verdim. Hani artık sen benimdin, senden asla ayrılamam. Ayrılamam, ayrılamam. Ölsem bile ayrılamam. Ayrılık ateşten bir ok.